Herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ben iyiyim. Bugün sizlere Boralo Kev 1545 modunu tanıtacağım. Bu modun sahibi İbolo Befe'dir. Evet baba prolar, videoya geçmeden önce videoyu hype'lamayı unutmayın ve kanala abone olup like atıp bildirim zilini açarsanız sizi yerim vallah. İsterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk skinleri göstereceğim, sonra puan vereceğiz, 10 üzerinden gözden geçirelim bakalım. İyi yani puanım 10 üzerinden 8 olsun ya. Şimdi güçlere geldik, şu kılıcı alıp deneyelim bakalım güçleri. Sağ tık yapınca güçler geliyor, bakalım bakalım nasılmış la. İlk bir bu ışınlanma gücünü deneyelim bakalım. İyi ya, sonra bu bütün güçleri toplam puan vereceğiz 10 üzerinden. Bu da çok iyi olmuş, izleyin. Arkadaşlar bu kol koparma gücü çalışmıyor, belki oyuncu olmadığı için çalışmıyordur, neyse geçelim bunu. Bu ise yıldırım gücü, iyi bence. Arkadaşlar bu güçlere toplam puanım 10 üzerinden 9 olsun. Bu ise güçleri sıfırlıyor. Şimdi ise şu itemi deneyelim. Arkadaşlar bu arada link açıklamada alabilirsiniz. Evet bu item bu skinmiş ama iyi. İyi iyi. Evet baba prolar, bu kadardı, bir dahaki videoda görüşürüz.